Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden Space haritasıyla devam ediyoruz. Olaydan da göreceğiniz gibi arkadaşlar bayağı bir lag var ve ben 3 sinyalim. Arkadaşlar aslında green olmuştum ama arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki abi red'e gel abonenim falan filan dedi. Ben de kıramadım arkadaşlar. Red'e girdim yani. Şöyle bir bakalım. Hop. Şimdi arkadaşlar daha demin yine bir oyun oynuyordum. Allah bu hacklerden neler çektik neler arkadaşlar. Keşke onu silmeseydim, sildim. <laughs> Arkadaşlar cidden o kadar sinir bozucu ki yani. Adam hem uçuyordu hem vurması hackti yani. Bunlardan ne kadar çoğaldı arkadaşlar. Eskiden hack'in bile bir şeyi vardı yani, yüzü vardı. Hani sadece uçuyorlardı ya da çaktırmadan falan yapıyorlardı. Artık insanların gözüne soka soka hack yapıyorlar. <laughs> Bu da çok acı verici bir durum. Bunlar ortaya gidiyor. Biz o zaman hemen şurayı bir kaplayalım. Hacı abi bana niye özel mesaj atmaya çalışıyorsun bak. Arkadaş mı ekledi, ne yaptı anlamadım. Eklemeye çalışıyor sanırım. Hemen şöyle bir kasılalım arkadaşlar. Oyuna dön, oyuna oğlum, <laughs> oyuna dön. Şimdi gelecekler, kıracaklar bizi, göreceğiz günümüzü. Şurayı da hemen iki yapalım. Laga bak, laga bak, gözünü seveyim. Yapma bunları, yapma bunları. Şimdi hemen bir kılıç alayım. Ortaya bir gitmemiz lazım. Herkes ortaya gidiyor abicim. Biz niye gitmiyoruz? Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Hemen kılıç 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 kılıç. Tamam, bir tane kazma. Video mu abicim? Video. İnş. <laughs> Bir ekmek çıkmazsa video. Şöyle biraz yemek alacağız. Hemen gideceğiz arkadaşlar ortaya. Yalnız bizim adam üstünü başını niye çıkarmış ben onu anlamadım. Şu üstünü başını giyiyorum. Hah, giydi, tamam. Hemen bir tane biraz da yemek alalım arkadaşlar. 5 tane yemek alalım şöyle. Türk var mı diye bir tanesi. Var kardeş de yazamayacağız şimdi. Şöyle bir yemek yiyelim. Şimdi arkadaşlar ortaya bir gitmemiz, kasılmamız lazım. Bizim takım 3 kişi. Millet 4 kişi, o kötü bir durum. Bayağı blok almamız lazım. O koçum onlar bana bırakaydın. Şöyle blok alalım. Hop hop hop, tamamdır. Şimdi alt elimi alıyorum. Şu anda sol elimi alıyorum. Şuradan ortaya yol yapıyorum, tamam mı? Bundan da çok emin değilim ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam, direkt yol yapmadım yani. Şöyle inelim. Ortaya bir gidelim arkadaşlar, tamam mı? Diamond'ı alıp geleyim ben. Bence hiç riske girmeyelim. Burada Diamond da kolay yerde ya. Kasılalım yani. Benim telefona yine bir şeyler oluyor. Cızır diyor, mızır diyor. Şöyle dikkat et. Egg kırsam mı bilmiyorum. Hani şimdi erken mi? Hem bu haritada bir dakika içinde 4 3'e gide kırmışlığım var ya. Böyle bir rekor var yani. Şöyle bir çıkalım. Hah, yolu kırıyor aslanım ama şey yok, blok yok.
Kırıyorsun tamam da. Abi şunlar şeyi yapıyor. Obsidyen yapıyor. Bunlar obsidyen yapmadan yürü yürü yürü. Oha, oraya nasıl vurdu lan bu? Hop şöyle geçelim. Hadi kırdık kırdık kırdık. Bunlar full troll. Bunlar troll. Ah çekil. Abicim çekilsene ya. Kırdık kırdık kırdık. Tıt tırıt tıt. Şuraya kaç. Buradan şöyle kaç. Oo eyvallah. E tamam gel. Allah'ını seviyorsan gel. Sen bir gel la. Sen bir gel. Sen bir gel. Hah, öteki de gelsin. Nereye saklandı o? Öbürü troll mü yapıyor lan? Şeyin yanında mı duruyorsun? Yo. Tamam o da gitti. Şu tarafa gitti. Ya öyle şey yaparsın. Terbiyesiz herif seni. Hop şöyle. Abi atacak bizi adam. Hop uçtu. Tamam. Bütün Blue'yu temizledik arkadaşlar. Efsane değil mi? Hadi ortaya gidiyoruz. Şimdi hiç risk almıyoruz. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Bizim yolu kırmışlar ya. Ben buradan biraz yemek ve şey alayım. Blok alayım. Ben base'e öyle döneyim arkadaşlar. Base'e çıkacak yüzümüz olsun yani. Bizim ev giderse şu an çok üzülürüm. Allah'ım ne olur gitmesin. Şöyle. Altın elmamız var zaten. Gerek yok. Yemek ve blok. Blok daha önemli şu an. Gerçi ikisi de önemli de. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Şöyle blok alalım arkadaşlar. İki tane de biftek alsak bize yeterli. Abicim şimdi çekiniriz de oyundayken bak böyle kaç tane oyun kaybettik. Trollendik falan filan. Aman yok. Farklı oyundakilerle foto çekinmiyorum arkadaşlar. Farklı takımdakilerle. Çünkü mutlaka trollüyorlar yani. Bize yazan çocuk hangi takımda? Nasıl ya? Bizimkinde. Ya ben yeşili seçmedim değil mi? Ben hangi takımdayım? Gel kardeş. Gel kardeş. Troll müsün sen? Allah Allah. Direkt abi nasıl düşmedi? Yalnız ben de düşmedim. O fark etmedi ama. İntikam daim olsun. Sen gel bakayım buraya sen. Arkadaşlar ben bunu öldürmeden gidersem zoruma gider yani. O yüzden intikam almaya çalışıyorum. Hop hop.
Şunu bir daha ye. Şunu bir daha ye. Abi bu da bir tuhaf vuruyor ama öldürdük, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi sarıları kıracağız abi. Direkt hiçbir şey yokken adam geldi bana saldırdı ha. Buraya, sadece buraya yani. Sarılar bitti ha. Abi bittiniz, kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bittiniz. Şöyle yap. Oha, ben ok yay alabiliyorum. Alırım direkt. Alırım direkt. Alırım direkt. Şimdi arkadaşlar şöyle yemek alacağım. Yukarıdan altın elma için şey alacağım. Şunu şöyle al. Şöyle alalım. Oo, sen adamsın ya. Şu kalp atayım da arkadaşlar cevap ver falan diyor arkadaşlar. Cevap veremiyorum abi. Şu oyunda cevap veremiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok böyle şey. Abi senin için kırdım. Sen adamsın ya. Sen adam. İşte bizimkiler adamsın. Sen adamsın. <laughs> Bizimkiler has, bizimkiler böyle abi. Şöyle bir yemek alalım. Bayağı abi. Hop. Ok alalım. Şöyle 25. Atacağım oğlum, ölmedim ki, bir şey olmadı. Niye atmayayım yani? Evet ha. Evet ne? Edip sen adamsın Edip. Hemen tanıyorlar abi. Tanınmak güzel bir şey artık da bazen troll yiyebiliyoruz. O çok kötü oluyor arkadaşlar. Foto çekilelim diyor. Oğlum ben öyle çok troll gördüm. Kusura bakma. Öyle çok troll gördük biz. İşte ben bunu kıyamıyorum da gidip kırmaya Egin'i. Çocuğun belki de niyet temiz. Bak hep bu şeyler yüzünden oluyor arkadaşlar. Troll yapanlar yüzünden oluyor bu. Şimdi şu çocuğun ne suçu var mesela? Gerçekten iyi niyetli belki de. Değil mi? Yalnız abi bunların... Sen bir uç kardeş. Oha uçmadı lan. Hop bir tane de vurduk gittik. Yalnız bunlar full çıplak ve base yapıyorlar abi. Dur şöyle bekleyelim. Kaçmasın. Şu kaçmasın. Vurdum. Ölmedi be. Zalim. Oyun bozan. Sen de bu büyüde yanan. Lan vur. Arkadaşlar laga bakın ya. Oo, dı dı dı. İşte bu be. Edipciğim nasılsın kardeşim? Kıralım. Sarıyı kırmamız lazım. Kazma var mı sende? Sarıyı kırdık la zaten. Oha bu kim lan? Yukarı bakmış numarası yapıyor olabilir.
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Şimdi yeşili kırmamız lazım Edipciğim. Kazma kazma kazma. Şuraya bir gidelim, şunu öldürelim gel. Yalnız o ok çekecek gibi geliyor. Çok troll gibi geliyor bana. Niye bilmiyorum. Hatta eminim yani. Aa arkadaşlar ya. Bu arkadaşı da bir güle güle diyelim mi? Bu gelecek herhalde. Ya tüh. Abicim videodan sonra, videodan sonra. Yazamıyorum da şu an. Geleyim mi diyor. Valla ben tövbeliyim abi. Vallahi tövbe ettim. Rakip takımdan biriyle böyle şey yapmayacağıma. Çünkü o kadar çok troll yedik ki. Dur. Videodan sonra lobby 2. 2 la 2. 2. Lobby 2. 2. Tamam. Şimdi bir tane kazma alalım arkadaşlar. Çünkü yani videoda bundan sonra kimseyle öyle ya adamla seviniyorsun böyle, diyorsun ki ya benden fotoğraf çekilmek istiyorum. Ne güzel bir şey. Çok mutluluk verici. Eyvallah. Ama öyle troller çıkıyor ki arkadaşlar, video çekemiyoruz ya. O yüzden hani sizin görünmeyen kısım videoda o video olarak atmıyorum tabi, onlar emeline ulaşmasın diye, amacına ulaşmasın diye. Video dışı oluyor onlar. Buraya biri geldi. Edip mi geldi? Edip gelmiş. Edip hadi gidiyoruz. Edip hadi gidiyoruz koçum. Hop hop hop, takılma takılma. Eskiden bu olmuyordu. Millet bir şeyler geliştirdikçe şu an. Samet sen trole benziyorsun Samet. Git git git. Samet git. Oğlum. Git. Ban yeriz. Ya. Abi ben bundan bahsediyorum işte. Böyle oyalanıyoruz. Oyalıyorlar böyle. Bak şu trolleyecek. Ben eminim Samet'in trolleyeceğini. Teşekkür ediyorum. Ya çocuk belki de çok gerçekten öyle düşünüyor da. Kime güveneceksin abi işte. Şu kırmış şu bak. Oha laga bak. Laga bak. Laga bak. Oha oha. Oha. Girelim mi? Ne dersin Edip? Kır abi diyor. Abicim kıracağım da. Şimdi sizinkiler trolleyecek. Yani öldürecek. Haklı olarak. Ben şimdi 50 kere kırdıydım bunu. Sırf yemin ediyorum tanıdık diye saldırmadık ya. Benim taktiği uyguluyor reis şu an.
Sen reissin ya. Tamam yürü yürü. Ben hallediyorum bunları. Sen yürü koçum. Öldürdük. Hadi aslanım. Kırarız be. Ya abi laga bak ya. Abi lagdan kıramadım, gördünüz mü arkadaşlar? Size yemin ediyorum lagdan kıramadım. Hah tamam. Oo işte bu be. Edip sen adamsın. Şu lagda oynamaktan bizim Samet'i en sona bırakacağım. Ya oyun bizde de ben en sevmediğim olay işte arkadaşlar bu. Şu diğer kaçan, hop sen de uç. Samet atla koçum. Ben ellemeyeceğim abi. Samet'i ben kıyamayacağım ya valla. Aynen. Bizim GKS goalkeeper mısın Samet? Adamsın sen ya. Adamsın. Seni uçuracağım kardeşim. Sen adamsın. Dalıyoruz hadi mecbur. Sonra şey var, şey var. Adı nedir onun? Lobby 2'de. Lobby 2. İşte siz adamsınız ya. Siz adamsınız. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Dediğim gibi böyle yazacağım yazacağım şu bu diye şey oluyor arkadaşlar. Adı nedir onun? Böyle trolleniyoruz. Gidiyor. Adam trollemedi bizi ama o arada boş kaldık. Lobby 2'ye hemen gideyim arkadaşlar da görmeye. O arada boş kaldık, kırdılar. İşte bu yüzden videoda gördüğünüz zaman ben lobi isteyin abi. Lobi vereyim. Sonrasında işte konuşuruz, sohbet ederiz falan filan hallederiz. Ama videoda olunca bu gördünüz yani hani kırıldık. Şimdi şöyle herkes de bir show everybody diyeyim. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars yani yumurta savaşları istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Edibe ve Samet'ti galiba. Samet'e de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.